Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu çocuğu nasıl okutacağız bilmiyorum.
Muhteşem bir ev.
Çok güzel.
Şükrü, Şükrü, Şükrü. Şunlar kimler?
Ya şoförlü hizmetli için karı koca gelecekti. Herhalde onlar. Ya şunlar göz önünde kalmasınlar. Serpil Hanım delilenir vallahi.
Ha sen git al gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, evde çok güzelmiş.
Ev güzel de konuşacağımız yer orası değil. Şu taraf. Buyurun efendim. Beyefendi buradan.
E nerede kaldı bunlar?
Ya nereden bileyim ben Serpil?
Evet annişkom. Nereden bilsin babam? Onların G P S'i mi?
Ya aşkım bırak G P S'i, Nurhan'ı uyduya bağlasan yine kaybolur.
Sarp'cığım istersen onlar geldiğinde bu esprilere devam etmeyelim ha.
Ay tamam yapmayız Biricik.
Daha daha nasılsınız?
Çok şükür. Sizler nasılsınız efendim?
E, iyiyiz Allah'a çok şükür.
Demek şoförsünüz.
Evet. E, karpuz kamyonum var. Onu kullanıyorum.
Makam şoförlüğü ayrı bir şey tabii.
Siz makam şoförü müsünüz?
Efendim şoför işi bıraktıktan sonra makam şoförlüğünü ben yaptım buranın bizzat.
Ee, siz bir çay kahve içer miydiniz?
E, kızımızın elinden olursa neden olmasın?
<laughs> Şükrü görüyor musun? Benim ne kadar genç ve güzel olduğumu ima ediyorlar bu laflarıyla.
<laughs>
<laughs> Neyse ben size çay koyayım.
Zahmet olacak işte.
Ya amcam yanlış anlamasan sana bir şey sormak istiyorum. Yani bu iş için siz biraz yaşlı sayılmaz mısınız? Ha amcacığım?
Yaşlı? Hı hı. Aa, <laughs> benim için gelmedik. Biz bizim oğlumuz için geldik.
Ya oğlunuz için mi? Oğlan nerede?
Benim kamyoneti park ediyor. Birazdan gelir.
Oğlan iyi midir?
E yani şimdi yoğurtçu yoğurdum ekşi der mi? E, bizim oğlan da maşallah iyidir yani.
İyidir laf mı? Koç gibidir benim oğlum, koç.
Koç.
Yalnız böyle anasıyla babasıyla gelmesi biraz tuhaf değil mi?
Nasıl yani? Ya nasıl gelecekti?
Madem kendisi için bakıyor, tek başına gelebilirdi yani.
E, canım sizin orada adetler nedir bilmeyiz ama anneyi babayı yanına almadan gidilir mi?
Gidilmez mi?
E, gidilmez.
Gidilir mi?
Daha görmeden hiç gözüm tutmadı. İnsan iş görüşmesine velisiyle gelir mi ya? Çok merak ettim. Kim bu cins?
İlk defa sana katılıyorum da hak veriyorum galiba Şükrü. Hayırdır?
Ee kapıda bekleyin dedim. Nereye kayboldu şimdi bunlar? Ya Allah Allah!
Efendim sizin oğlanın tecrübesi var mı?
Ne gibi tecrübesi?
Yani daha önceden bu işi yapmışlığı var mı onu diyorum.
E, yo değil mi? İlk defa yapıyor.
Allah'a çok şükür ilk tecrübesi olacak.
Anam anam anam. Ha, kullanmayı bilmiyor mu yani?
Aa, canım o kadar da değil yani. E, bu zamanda bilmeyen mi kaldı? <laughs> Değil mi? Yani eşinden, dostundan, arkadaşından filan öğrenmiştir herhalde.
Tecrübesiz olması kötü. Yani malımız diye demiyorum, kız gibidir.
Kız gibi.
Kız mı?
Baba! Anne, baba! Ya yok artık. Ortalarda yoklar. Nereye kayboldu bunlar ya? Baba!
E nerede kaldılar? E, trafiğe takıldılar herhalde.
İnşallah hep orada da kalırlar.
Ha, geldi.
Merhaba Nurhancığım.
Merhabalar efendim.
Nurhancığım, annenler nerede yavrum?
Sahi annemler nerede ya?
Bunu bize mi sorarsın?
Hayır efendim, buraya gelmiş olmaları lazım. Beni kapının önünde bekleyin dedim ama orada yoklar. Hakikaten gelmediler mi buraya ya?
Hayır hayatım, kimse gelmedi.
Yok artık o zaman.
Bu sefer de ailesini kaybetti galiba.
Ya bu Nurhan kesinlikle efsane.
Ya Allah Allah. Hayır anlamadım ki. Ha, nereye kayboldu bunlar ya?
Badire ne diyor bunlar?
Vallahi ben de anlamadım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iş olmaz. Ne manyak bunlar ya.
Bu iş kesinlikle olmaz Meryem. Vallahi bunlar manyak ya.
Var ya sen de manyak mıknatısı gibisin Şükrü. Nerede bir manyak var gelip buluyorsun kafamıza getiriyorsun.
Neyse neyse bunları yalnız bırakmaya gelmez. Vallahi kesin bir şey yaparlar. Gidelim hadi.
Hadi yürü.
Helal olsun Nurhan'a. Yani bula bula gitmiş bu ailenin kızını bulmuş.
Geliyorlar.
Efendim. <laughs> Efendim gelelim fasulyenin faydalarına. Oğlan için istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Şey diyorum, hani sizin ağır vasıta şoförlüğünüz var.
Var.
Bu işi siz düşünmez misiniz?
Ne diyor bunlar Badire?
Oğlumuz var, kızımız yok diyorlar.
Anne! Baba! Baba!
Baba!
Niye şaşırıyorsunuz beyefendi? Bilmiyor muydunuz?
Yo.
Ay ya buna bu kadar şaşılacak ne var ben anlamadım.
Allah Allah. Yani bu sizce normal mi?
He.
Beyefendi bunun neresi anormal?
Aa tabii.
Anne!
Ah oğlum Nurhan'ım geldi.
Bizim oğlan geldi Nurhan.
Nurhan mı dedi?
Nurhan dedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şükrü!
Anne! Allah Allah ya! İki dakika yalnız bıraktım hemen kaybolmuşlar.
Buradayız oğlum, buradayız ya.
Niye öyle bağırıyorsun? Bir şey mi oldu?
Ya ben size beni kapıda bekleyin dedim. Nereye kayboldunuz?
E biz kayınpederinle kayınvalidenle görüşüyorduk yavrum.
Kayınpederim mi?
Evet.
Baba ne kayınpederi? Onlar Meryem'le Şükrü evin çalışanları. Ya dünürleriniz sizi asıl evde, villada bekliyorlar.
Yani onlar bizim dünürlerimiz değil öyle mi?
Ya değil anneciğim.
Oh.
Şükrü! Bu insanlar hizmetliyle şoförlük için gelen insanlar değiller mi?
Ben nereden bileyim Meryem ya?
Teessüf ederim onlar benim annemle babam.
Ay abo, Şükrü sen gittin Serpil Hanım'ın misafirlerini buraya kadar getirdin. Anam, anam.
Ya baba. Ya insanlar bizi içeride bekliyor. Hadi acele edelim Allah'a sen ya.
Canım kız da içeride değil mi?
Ha, bir, Biricik de bekliyor anne.
Oh.
Bunlar bizim dünürlerimiz değil değil mi?
Ya hayır dedim ya.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Allah'a çok şükür.
Nurhan Bey, Nurhan Bey çok kusura bakmayın ne olur bunun yine öküzlüğü tuttu.
Ya Meryem Hanım ne kusuru ya. Hadi kolay gelsin.
İyi günler.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.